Selam, ben Alepha. Bu videoda üç nokta yedi yamasından bahsedeceğiz. Dün üç nokta yedide gelecek olan Cyrene'in karakter tanıtımı yayınlandı. Bu tanıtımdan da görüyoruz ki Cyrene buz elementine sahip olan bir Remembrance karakteri. Star Rail normalde bir sonraki yamayı tanıtırken bir gün bir karakter tanıttıktan sonra sonraki gün bir karakter daha tanıtıyor. Yani Genshin gibi aynı gün içinde iki karakteri de tanıtmıyor. Bu yüzden bugün de bir karakter tanıtırlar diye düşünerek bu videoyu yapmak için bugünü bekledim ama bugün bir karakter tanıtılmadı. Yani üç nokta yedide sadece Cyrene gelecek. Bu da demek oluyor ki üç nokta yedide büyük ihtimalle minimum üç karakterin rerun aldığını göreceğiz. Cyrene'in tanıtım çiziminde her iki yanında da farklı formlarının gölgelerini görüyoruz. Mesela burada Mem var. Zaten hikayede de Mem'in Cyrene'in bir parçası olduğunu öğrenmiştik. Yani bir nevi aynı Tribbie gibi Cyrene de kendi benliğini veya gücünü farklı bedenlere ve formlara bölebiliyor. Basitçe Mem ile Cyrene'in aynı kişi olduğunu düşünürsek, Cyrene'in Mem gibi bir combat rolünün olduğunu düşünebiliriz. Şahsen ben çok farklı bir özelliğe sahip olacağını düşünmüyorum. Yani bence main D P S değil, destek karakter olacak. Destek karakter olmasının yanında kendi hasarı da olabilir tabii ki. Ama kit hakkında erken beta'dan yorumlar gelse de şu an için kesin bir şey söylemek söz konusu değil. Kit hakkında kesinleşen bilgilere en az birkaç hafta sonra ulaşırız. Cyrene'in Mem gibi olacağını düşündüğüm için evrensel bir destek olacağını düşünüyorum. Özellikle de Remembrance ana karakterin yerini alacak bir güce sahip olabilir. Çünkü Remembrance ana karaktere gücünü veren kişi Mem'di. Remembrance ana karakterin giremediği takım neredeyse yok. Ama bazı spesifik takımların öncüsü oluyor. Mesela Castorice takımının vazgeçilmezlerinden biri. Castorice ve Cyrene'in bu yüzden uyumlu olacağını düşünüyorum. Honkai evrenini biliyorsanız Amphoreus'un hikayesi Honkai Impact dörtteki Flame Chaser'ların hikayesiyle çok benzer. Zaten bu grup Star Rail'de de aynı ismi taşıyor. Honkai Impact'teki hikayede Kevin ve Elysia çok önemli rollere sahipti. Özellikle de Elysia sayesinde hikayenin bir sona vardığına şahit olmuştuk. Star Rail'de Kevin'in Phainon, Cyrene'in de Elysia olduğunu düşünürsek Cyrene'in bu kadar geç gelmesi mantıklı aslında. Amphoreus hikayesinin sonu veya sonuna çok yakın bir dönemde gelmesi, Cyrene'in Amphoreus hikayesinin sonuna ulaşmamıza büyük bir rol oynayacağını gösteriyor. Elysia Flame Chaser ekibinin öncüsü sayıldığı için Cyrene'in de benzer bir role sahip olacağını düşünüyorum. Hem hikayesel hem de oynanış açısından. Yani Cyrene'in evrensel bir destek olması, oyundaki diğer Amphoreus karakterleri için de geçerli olacaktır. Her biri için iyi bir destek olacağından şüphem yok. Bu arada üç nokta altı canlı yayını bu cuma öğlen ikide olacak. Tabii ki bunun için bir canlı yayın açacağım. Yani birlikte izleyebiliriz. Bu yayında March yedi ve Dan Heng'in yeni formları gösterilecek. Hatırlarsanız March yedinin aynı Cyrene gibi buz elementine sahip olan bir Remembrance karakteri olduğu belirtilmişti. Remembrance karakterleri genelde birbirleriyle uyumlular. Ama bu iki karakterin elementinin bile aynı olması biraz düşündürtmedi değil. Bu kadar benzer oldukları için ikisinin de aynı baskınlıkta aynı rolü taşıdığını düşünmüyorum. Benzer özellikleri taşısalar da büyük ihtimalle birinin D P S rolü daha baskındır. Ya da tamamen farklı destekler veriyorlar.
Bir de hikayeyle ilgili ilginç bir teori paylaşmak istiyorum. Cyrene'in tanıtım çizimini yaklaştırırsak suratının yanında minik bir sembol görüyoruz. Bu sembol bir gezegene, daha doğrusu Satürn'e benziyor. Aynı zamanda Amphoreus'un renklerini de taşıyor. Antik Yunan mitolojisinde Satürn gezegeni Kronos'un yıldızı olarak geçiyor. Kronos'un yıldızının, yani gökyüzünün tanrısı ise Phainon. Mitolojik efsanelerden birinde Kronos çocukları olan diğer tanrıları yiyor. Amphoreus hikayesinde de Phainon'un Coreflame'leri bir nevi yediğini görüyoruz. Ama efsanenin sonunda Kronos kandırılıyor ve çocuğu olan Zeus'un yerine bir taş yiyor. Zeus da büyüdükten sonra babası olan Kronos'u yeniyor ve kardeşlerini babasının karnından çıkarıyor. Sonra Kronos, çocuğu Zeus tarafından yeraltı dünyasına hapsediliyor. Evet, eğer Honkai Impact hikayesini de ele alırsak, aynı efsanedeki gibi Phainon kandırıldı ve diğer Chrysos mirasçılarını öldürerek Coreflame'lerini aldı. Eğer bu efsane değiştirilmeden uyarlanırsa, burada Zeus rolünü taşıyan kişi Cyrene olacak. Yani Cyrene bu hikayenin kahramanı olurken, Phainon maalesef cezalandırılan kişi olacak. Son olarak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bugün itibariyle Honkai Star Rail'e en son dört yıldız karakter geleli tam bir yıl oldu. Oyunda kullanılabilir dört yıldız karakter olarak seçeneklerimiz çok az. Oyuncuları illa beş yıldız karakter almaya zorlamalarını anlamıyorum. Lütfen artık dört yıldız karakter gelsin. Bu gidişle yeni bir dört yıldız karakteri yeni bölgeye geçtiğimizde göreceğiz. Bu videoda bahsedebileceklerim bu kadardı. Bahsettiğim konular hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İçinde aylık Express Supply Pass, üç yüz otuz Oneiric Shard ve bin doksan Oneiric Shard paketi bulunan çekilişe katılmak için sponsorum hesap nokta com nokta tr'nin sitesine giriş yapıp üstteki çekilişler kategorisine tıklayarak benim adıma açılmış olan çekilişe katılabilirsiniz. Eğer Oneiric Shard paketlerini daha önce almadıysanız bonuslarıyla birlikte geliyor.